Nereye gidersem seninle yürüyorum. İhtimaller tükendi. Toparlanamıyorum. Ruhumda sonbahar. Seni hep başkalarını severken düşlüyorum. Kaderin suçu büyük. Ne olur Allah aşkına sus. Yıkıldı üzerime birdenbire bu Tarsus. Bir türlü ayağa kalkamıyorum. Sevdamın kıyısında hatıralar ağlıyor. Bütün martılar şair, şarkılar sana dair. Sen beni boş ver, başka gönüllere gir. Çünkü artık seni değil, sadece, sadece fırtınanın dinmesini bekliyorum.